Hayat bir tecrübedir. Ne kadar kızgın olursan ol, bir gün sakin olmayı öğreniyorsun. İyiyi ararken kötü, kötüden kaçayım derken iyi insanları buluyorsun. Mucizelere inan. Neyi yaşıyorsan o senin imtihanın oluyor. Ne ile sınandığını bilirsen arkasında seni bekleyen güzelliklerin de olduğunu keşfedebilirsin. Unutma ki iyi şeyler inandığında, daha iyi şeyler sabrettiğinde ve en iyi şeyler de hiç vazgeçmediğinde gelir. Allah'ım günahlarımızı bağışla, rızkımızı bollaştır ve bizlere nasip ettiğin rızıkları hakkımızda hayırlı kıl. Bizi sensiz, kalbimizi sensiz, dilimizi sensiz bırakma Allah'ım. Bizi senden başkasına muhtaç etme Allah'ım. Dert ve sıkıntının şiddetine sabır göster. Bunun da sonu gelecektir. Bil ki sabır bir asalet göstergesidir. Derdi de yaratan O'dur, devayı da. O kendisini öğretmek için belaya müptela kılar. Böylece hem bela verebileceğini hem de bunu kaldırabileceğini gösterir. Allah'ın yarattığı en verimli toprak yüreğinizdir. Oraya ne ekerseniz fazlasıyla karşılığını alırsınız. Kim bilir hangi ağaç hangi kuşu bekliyor? Kim bilir hangi uyku hangi düşü bekliyor? Dün gitti tutamayız, yarın bizim değil ki. Kim bilir hangi bahar hangi kışı bekliyor? Yüreğini vermeli insan sıktığı ele, kucakladığı dosta, dokunduğu omuza, gülümsediği yüze, baktığı göze, dinlediği söze. Çünkü verdiğimiz kadar alacağız bu dünyadan. Üstünde taşıyamayacağın bir elbisenin, tebessümle karşılanmadığın bir evin ve kendini güvende hissetmediğin hiçbir yüreğin içine girme. Sabrını ve sevgini idareli kullan. Sana kendini değersiz hissettiren insanların seni üzmesine izin verme. Unutma, bugünlerin tekrarı yok.
Yüreğinde güzellik yoksa insanın, ne yüzü güzel olur, ne sözü, ne de özü. İnsan aslında dışındakiyle değil, yüreğiyle görünür. Kaybetmekten korkacağın tek şey Allah rızası olsun. Geri kalanlar zaten kaybolmaya mahkumdur. Endişe hiçbir şeyi değiştirmez. Fakat Allah'a güvenmek ve tevekkül etmek her şeyi değiştirir. Allah'ım, umudunu yitirmiş olanların kalbine umut ihsan eyle. Eğer iyiliğe meyilli yoksa kişinin, onu kötülüğü ile baş başa bırak. Değer görmüyorsa onda sözlerin, yak gitsin, pireyi de yak, yorganı da yak. Her şey gelir geçer. Önemli olan o zor anlarda yanımızda kimin olduğudur. Bir dere kenarında otur da ömrün geçişini seyret. İnsan evrende gövdesi kadar değil, yüreği kadar yer kaplar. Vefa bir emanettir. Emanetin kıymetini bilmeyen, vefanın kıymetini ne bilsin? İnsanlar başkasının körü olmuş, kendinden başka kimseyi görmüyor. Duvarını aşamayan ne emaneti bilir ne vefayı. Kırılan kalpler solan çiçekler gibidir. Ne bir damla su çiçeği solmaktan kurtarır, ne de bir özür bir kalbi onarır. Kalbi güzel olanın derdi çok olur. Derdi çok olanın umudu Allah olur.